Merhaba arkadaşlar, MyEco'ya hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu Using This, That, These and Those. Dilerseniz dersimize geçelim. İngilizce'deki this, that, these ve those kelimeleri bu, şu, o, bunlar, şunlar veya onlar anlamında kullanılmaktadır. Bunların anlamlarını ve kullanımlarını örnek cümlelerimizle birlikte inceleyelim. This ve that tekil nesneler için kullanılır. This yakınımızdaki nesneler için kullandığımız bu anlamına gelir ve this is my car cümlesi bu benim arabam anlamında kullanılmaktadır. That ise daha uzağımızdaki nesneler için kullandığımız şu veya o anlamına gelir. Yani that is your car cümlesi o senin araban anlamına gelmektedir. These ve those ise çoğul nesneler için kullanılır. These yakınımızdaki nesneler için kullandığımız bunlar anlamına gelir ve these are my books cümlesi bunlar benim kitaplarım anlamına gelmektedir. Those ise daha uzağımızdaki nesneler için kullandığımız şunlar veya onlar anlamına gelir. Those are your books cümlesi onlar senin kitapların anlamına gelmektedir. Daha fazla örnek verecek olursak I have a dog. This is my dog cümlesi benim bir köpeğim var. Bu benim köpeğim anlamına gelmektedir. There is a bag on the desk over there. Oradaki masada bir çanta var. That is my bag. O benim çantam anlamına gelmektedir. I have some pens here. Burada biraz kalemim var. These are my pens cümlesi bunlar benim kalemlerim anlamına gelmektedir. Look at the cars near your house cümlesi evinin yanındaki arabalara bak. Those are expensive cümlesi ise onlar pahalı anlamına gelmektedir. This, that, these ve those kelimelerini işaret sıfatı olarak da kullanabiliriz. Yani this dog, bu köpek, that book, o kitap, these people, bu insanlar, those trees ise o ağaçlar anlamına gelmektedir. Yani this dog is a German Shepherd cümlesi bu köpek bir Alman kurdu anlamına gelir. That book is about the history of Turks cümlesi o kitap Türklerin tarihi hakkında anlamına gelmektedir. These people are from Greece cümlesi bu insanlar Yunanistan'dan, Yunanistanlı anlamına gelir. Those trees are very big cümlesi ise o ağaçlar çok büyük anlamına gelmektedir. This, that, these ve those kelimelerin kullanımlarını görsellerimizle birlikte pekiştirelim.
Evet arkadaşlar, this bu anlamına gelmektedir ve yakınımızdaki nesneler için kullanılır. That ise şu veya o anlamına gelmektedir ve biraz daha uzağımızdaki nesneler için kullanılır. Yani this is a grammar book cümlesi bu bir gramer kitabıdır anlamına gelmektedir. That is a history book cümlesi ise o bir tarih kitabıdır anlamına gelir. Yine aynı şekilde these bunlar anlamına gelirken those ise onlar anlamına gelmektedir. These are students cümlesi bunlar öğrencilerdir anlamına gelir ve yakınımızda olduklarını belirtmek için these kullanırız. Those are teachers cümlesi ise onlar öğretmenlerdir anlamına gelir ve biraz daha uzağımızda olduğunu belirtmek için those kullanırız. This, that, these ve those kelimelerini özne olarak kullanabildiğimiz gibi işaret sıfatı olarak da kullanabiliriz. Yani this car is new cümlesi bu araba yenidir anlamına gelir. That car is old cümlesi ise o araba eskidir anlamına gelmektedir. Yine bunun gibi these pens are black cümlesi bu kalemler siyahtır anlamına gelirken those pens are red cümlesi o kalemler kırmızıdır anlamına gelmektedir. Evet, bu dersimizde using this, that, these ve those konusunu işledik. Şimdi aktivitelerinizi çözebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.